Sayın konuklarımız, değerli katılımcılarımız, bu sene on beşincisini düzenlediğimiz Uluslararası Pera Piyano Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Siz değerli sanatseverlerle birlikte olmaktan her zamankinden daha fazla mutluluk duyuyoruz. Bir yıl aşkın süredir mücadele ettiğimiz salgın kısıtlamaları sonrasında yeniden birlikteyiz. Festivalimiz vasıtasıyla geleceğin çağdaş sanatçılarını bir araya getirerek evrensel değerlerle sahip bir paylaşım ortamı sağlamayı hedefliyoruz. Çünkü evren konuşkandır ve müzik konuşur. Evreni anlamanın yolu müziği anlamaktan geçmektedir. Bütün evren müzikal prensipler üzerine kuruludur. Müziksiz yaşam hata olurdu der Nietzsche. Hegel'e göre ise tüm sanatların toplandığı bir bütündür müzik. Eğer hayatımızın müziği keyifsiz rutinler, hesaplar, kaygılar kaybetmişsek, Chopin bize kitapların arasından seslenir. Müzik yap. Bildiğiniz gibi tüm performanslar w w w nokta youtube nokta com perafestival adresinden yayınlanmaktadır. Sağlıklı kayıt alabilmemiz için etkinlik süresinde ayağa kalkmamanız ve telefonunuzu sessiz konumda tutmanızı rica ederiz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Alkışlarınızla sahneye Meriç, Sa- Meriç Santunç davet ediyorum.